Zehra aradı abla. Dün savcıya sevk ettiğiniz kadın. Evet, Cahit'in. Cahit'ten haber var.
Ne diyorsun Arda?
Ayla ben çıkıyorum.
Ne?
Merkeze geçeceğim. Çocuklar da çıkıyor. Haberin olsun, tamam mı?
Nasıl? Gidiyor musun?
Evet. Acil.
Ama Rıza, burası insan kaynıyor.
Ayla, oturulacak zaman değil. Bulalım adamları, yakalayalım. Sonra oturur doya doya ağlarız, tamam mı? Hadi.
Evet, eminim. Cahit'in kullandığı cep telefonu. Evet, Zehra'dan aldığı. Hı hı, sinyal aldım. Nasıl oldu anlamadım. Tamam mı adres?
Tamam, biliyoruz zaten yeri.
Zehra'ya gidiyoruz yine, öyle mi?
Hadi Ali yetiştir bizi, gözünü seveyim. Bu sefer kaçırmayalım şu herifi ya.
Bir çay koysana bana.
Ay! Allah kahretmesin seni Zehra.
Neyin var kız senin?
Ya
Sakarlığın tutmuş gene.
sinir mi bıraktın adamda? Çekil de temizleyeyim rahat rahat. Bir tarafına batacak.
Rıza Baba nerede?
Savcılığa geçmiş Arif müdürle.
Hayırdır? Cenaze günümüzde rahat bıraksalar bari ya. Yok usta yok. Bıktım ben, dayanamıyorum artık.
İyi misin kızım sen?
Neyi olmayacağım be?
Ellerin titriyor. Tansiyonu falan mı çıktı?
Yok bir şeyim, iyiyim.
Bu kim şimdi?
Ya az sakin ol. Kapıcıdır. Servis saati. Otur iç çayını.
At silahını, at silahını, at, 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 at,
Bırak! At, at! Tamam bırakıyorum.
Ah ulan. Bırakmasaydın keşke. Keşke sıksaydın Cahit. Keşke adam gibi teslim olmasaydın da gebertseydim seni.
Ne yaptım lan ben şimdi?
Hala ne yaptım diyor, ne yaptım diyor.
Abimizi gömdük lan senin yüzünden. Ah! Abimizi gömdük. Ah! Şerefsiz! Abimizi gömdük.
Tamam, tamam, sakin.
Abimizi!
Tamam kardeşim, tamam.
Anladın mı?
Zamanı var kardeşim, zamanı var. Yürü. Silah alın, silah.
Allah belanı versin senin.
Rıza Baba.
Nedir vaziyet çocuklar?
Cahit elimizde, sorguya aldık.
Seni bekledik baba. Beraber inelim mi?
Olur, tabii, tabii.
Rıza biraz konuşmamız lazım.
Olur mu? Mesut siz başlayın, tamam?
Ne oluyor baba?
Gidin siz hadi. Hadi. Buyurun, toplantı odasına geçelim. Buyurun.
Yürü gidelim usta.
Otur. Seni burada lime lime edecek kaç tane adam var biliyor musun? Bu camın arkasında, öbür duvarın arkasında. Biliyor musun lan?
Birazdan kapı açılacak. Gelenler olacak. Sonra ne olacak Cahit? Ha?
Sen biraz düşün. Geleceğiz biz.
Niye ses çıkmıyor bu heriften Bekir?
Bilmiyorum amca.
Korkup saklanmış olmasın? Başka kim var Cahit'e yakın olan? Onları arasan.
Yok kimse Haşim amca.
O zaman nereye kayboldu bu herif?
Allah kahretsin.
Ne oldu?
Cahit'i polis almış.
Pardon. Buyurun.
Öncelikle başınız sağ olsun.
Sağ olun. Buyurun. Uzatmayalım. Ne için geldiniz? Daha cenazemizi yeni gömmüşken ne soracaksınız bize?
Bekir abi verdi silahı. Önceki işleri de o verdi.
Say işleri.
Hurdalık işi. Suphi'nin hurdalığı. Mal kaldırdık oradan.
Onu biliyoruz başka.
Rasim vardı benim adamım.
O salak da bizde başka.
Başka bildiğim yok.
Oğlu ölünce Koral delirmiş. Baba sonuçta.
Cenazeyi de size mi kaçırttı?
Evet. Gömdük dağ başına. Bir de sizi taktı kafaya. O amiri. Engin amiri.
Şu senin vurduğun amir.
O. Evet.
Bu ne rahat lan? Öldürdün lan adamı. Ah! Bizim canımızdan can aldın lan!
Engin Amir vefat ettiği için idari soruşturmadan da adli soruşturmadan da düşecek. Ancak devlet işi bu. Astı var, üstü var. Ortada bariz suç var.
Hmm. Şimdiden eminsiniz yani. Soruşturma başlayalı daha iki gün oldu. Engin'in suçlu olduğuna şimdiden ikna oldunuz yani.
Rıza.
Sorabilir miyim hangi delillerle, hangi ifadelerle bu sonuca vardınız?
Engin Balkan'ın önceki görevlerinden başarılarını biliyoruz. Ama insanoğlu hata yapar. Haşim Koral ve çetesiyle sıkı fıkı oldu. Pazarlık ters gidince de kendi canından oldu.
Ben hala kanıt göremiyorum. Bu anlattıklarınızın hepsi kurmaca.
Bakın, savcı da benimle aynı fikirde. Eğer yaşasaydı şimdi cezaevindeydi Engin Balkan. Geride kalanlarsa, yani siz Rıza Müdürüm, siz ve ekibiniz...
Ekibimi karıştırmak yok. Engin'den kalan idari soruşturmaya benle devam edersiniz. Hatta gidin, evimi arayın. Mahkeme kararına gerek yok. Belki evde uyuşturucu bulursunuz ha? Onun yerine beni koyarsınız cezaevine. Girmediğimiz yerde değil ha.
Köy okulunun iki kilometre arkası. Taşlık yolu beş numara.
Kim var evde?
Korumalar. Korumalar var. Bekir abi. Bir de Haşim Koral var. Benden başka yerlerini bilen var mı bilemem. Yemin ederim bu kadar.
Dua et bu kadar olsun. Anlattıklarında bir yalan yakalarsam Cahit, ufacık yalanını bulursam canına sıçarım senin. Anladın mı lan? Çıkıyoruz.
Bayıldı bu. Revirden adam gönderin. Ya da bırakın böyle kalsın.
Baba.
Ne yaptınız çocuklar?
Bulduk Haşimlerin yerini baba, çıkıyoruz.
Siz nereye Rıza Baba?
Evime gidiyorum çocuklar.
Evinize mi? Beraber gitmiyor muyuz?
Siz bana haber verirsiniz. Tamam.
Bir terslik var usta.
Siz bir şey duydunuz mu?
Yok.
Haberler kötü. Rıza Baba kimliği bıraktı masaya.
Nasıl ya?
Açığa mı aldılar?
Aldılar abi. Soruşturma onunla devam edecek.
Abi delireceğim ya. Bu kaçıncı baskın? Nerede bu herifler ya?
Herifler nasıl alıyor kokumuzu, ne yapıyor bilmiyorum ya.
Telsize falan mı giriyorlar acaba?
Özellikle telsiz kullanmadık bugün. Bir yerden haber alıyorlar işte.
Olay yeri çağırıyorum ben. İzimizi toplasınlar bari.
Ha, toplasınlar. Ne işimize yarayacaksa.
Efendim Suat.
Hüsnü, nasılsın canım?
Bildiğin gibi Suat. Sizden ne haber?
Aynı. Bıraktığın gibi vallahi. Hüsnü, sesin hiç iyi gelmiyor.
İyi değilim zaten Suat.
Haklısın Hüsnü, haklısın ama... Gözünü seveyim, biraz da kendi canını düşün be. Kaç saattir ayaktasın, aç bir ilaç. Bak Zeliş de artık gelsin babam diyor. Gözünü seveyim, gel biraz dinlen, sonra yine gidersin. Giden gelmeyecek ki geri. Size de günah değil mi Hüsnücüğüm?
Günah dediğin ne Suat? Bunların haberi yok ki günahtan sevaptan. Al adamı toprağa koyduk. Katilleri hala kaçıyor. Bir namussuz biz kalmışız ya bu memlekette. Herkes üstümüze geliyor. İyi ki gitti Engin. Bir de bunları görseydi adamcağız.
Öyle düşünme Hüsnü. Allah'ın gücüne gider, yapma.
Hakikaten ne diyorum ben ya? Of. Çok kötüyüm Suat, çok kötüyüm. Tamam geliyorum, tamam hadi. Kapattım canım.
Onur, sizde burası.
Tamam abi.
Biz çıktık, merkezde görüşürüz.
Eyvallah.
Nereye usta?
İki kadeh içmeyelim mi?
İyi, içelim be. Engin'in anısına mı?
Tabii tabii. Neredesin baba? Tamam geliyoruz biz. Tamam tamam görüşürüz orada.
Rıza Baba da mı geliyor içmeye?
Ha, evet.
O da duramamış evde değil mi? Usta?
Ha.
Hani meyhane?
Bir arkadaşı uğrayacağız, oradan geçeceğiz.
Ne arkadaşı oğlum, hastaneye getirdin lan bizi.
Ya sen gel gel hadi.
R- Rıza Baba.
Çoban, ne işiniz var burada?
Hüsnü'ye kıyamadım baba.
Ne diyorsun ya? Kim kime kıyıyor? Ne işiniz var burada baba? Nereye geldik böyle ya?
Sessiz ol Hüsnü, sessiz ol. Hastamız var.
Gel hadi gel.
Hüsnü. Kardeşim. Engin. Usta. Rıza Baba.
Başka bir şehir var arka sokaklarda, hüzünler, mutluluklar.